Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi ve dördüncü koşu başladı değerli yarışseverler. Liderliği dış kulvardan dört numaralı Hey Jude almaya çalışıyor. İç kulvarda bir numaralı Mas da var. Aralarında beş numaralı Lavender da vardı. Şimdi içeriden gelen bir numaralı Mas koşunun liderliğini aldı. Farkı da bir boya kadar çıkardı. İkincilikte dört numaralı Hey Jude bu safkanı takip ediyor. üç boy kadar geride beş numaralı Lavender. Lavender'ın iki boy kadar gerisinde üç numaralı Glory Box. Onun da dört boy kadar gerisinde iki numaralı The Raptor sırasıyla safkanlar son sekiz yüz metreye doğru ilerliyor. Koşudaki lider bir numaralı Mast. Fark iki boy kadar. İkincilikte dört numaralı Hey Jude var. Onların iki boy kadar gerisinde içeride beş numaralı Lavender, hemen dışında üç numaralı Glory Box. bir boy kadar gerilerine geldi iki numaralı The Raptor. Son altı yüz metreye girilmek üzere bir numaralı Mas aradaki farkı üç boya kadar çıkardı. İkincilikte dört numaralı Hey Jude var. Üçüncülükte içeride beş numaralı Lavender. Dışında üç numaralı Glory Box ve iki numaralı The Raptor sırasıyla Taylar virajı döndü. bir numaralı Mas virajı üç boy farklı önde döndü. İçeriden beş numaralı Lavender'ın, daha geriden dört numaralı Hey Jude'un ve iki numaralı The Raptor'ın çabalarıyla son iki yüze doğru ilerliyor Taylar. bir numaralı Mas koşunun liderliğini korumaya çalışıyor fakat dışından iki numaralı The Raptor atak yaptı. Liderliği aldı, iki boy fark yaptı. İçeriden beş numaralı Lavender'ın, daha geriden dört numaralı Hey Jude'un çabaları var. iki numaralı The Raptor iki boy farklı önde. İkincilikte beş numaralı Lavender var. iki numaralı The Raptor kazanıyor yarışı. beş numaralı Lavender ikinci, dört numaralı Hey Jude üçüncü, bir numaralı Mas dördüncü, üç numaralı Glory Box da yarıştan beşinci olarak ayrıldı. iki numaralı The Raptor İzmir'de yapılan günün dördüncü koşusunu Eray Çizik'le kazandı.